Almanya'nın en romantik şehri olan Nürnberg'ten herkese merhabalar. Öncelikle size otelimizi gösteriyoruz. Merkeze yaklaşık on dakikalık yürüme mesafesinde olan bu oteli biz Booking'ten ayarlamıştık. Gayet böyle küçük, şirin ve temiz bir oteldi. Tek gecelik konaklamak için iki bin sekiz yüz T L verdik. Bu fiyata kahvaltı dahil değildi bu arada. Nürnberg sokaklarında gezmeye başladık. İlk gezimiz çok güzel bir çarşı. Böyle el sanatlarının, küçük kafelerin ve çok güzel dükkanların bulunduğu bir çarşıdayız şu an. İsmini hemen buraya bırakacağım. Şehir merkezinde Nürnberg tren istasyonunun hemen karşısında yer alan küçük tarihi bir çarşı burası. Hediyelik eşyalar satan böyle küçük dükkanların yanında ayrıca minik minik kafeler ve restoranlar bulunmakta burada. Nürnberg'in her sokağında denk gelebileceğiniz ahşap oymacılığına dair izler burada da bulunuyor. Küçük çarşıdan çıktıktan sonra Nürnberg'in kendi tarihiyle yüzleştiği insan hakları yolunda bir tur atıyoruz. Dünyanın en güzel metro durağının Nürnberg'te olduğunu biliyor muydunuz? Burası Opernhaus durağı.
Ve Nürnberg'in en fotojenik yerlerinden bir tanesine geldik. Museum Break diye geçiyor sanırım ismi. Yine buraya kaydederim ben. E, manzarası güzel dedik ama e, biraz hüzünlü bir hikayesi var. Burası veba salgınında kullanılmış bir hastane aslında. Daha sonrasında Ruh Sağlığı Hastalıkları Hastanesi olarak kullanılmış. Şimdi ise restoran ve kafe şeklinde kullanılıyor. Ben böyle her geldiğim yere <laughs> yerleşmek istiyorum ya da tekrar gelmek istiyorum. Nürnberg'i çok beğendim. Yine Nürnberg'te görülmesi gereken yerlerden birindeyiz. E, Cellatlar Köprüsü diye geçiyor burası. Çünkü insanlar idam edilmeden önce ya da cellatların geçtiği yerler burası olduğu için buraya bu ismi vermişler. Biraz tuhaf bir hikayesi var ama yapı çok güzel. Şöyle göstereyim. Manzarası efsane. Ve bir sonraki durağımız Nürnberg'in renkli evlerle dolu muhteşem sokakları. Dürer'in şehri olarak bilinen Nürnberg'te Albert Dürer heykelini gezmeden olmazdı. Nürnbergli olan Albert Dürer'in özellikle madende çalışan kardeşinin ellerini çizdiği resimleri dünyada oldukça ses uyandırmıştır.
Ve akşamı etsek de Nürnberg'in ışıklı sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Nürnberg'de ayrıca evliliğin aşamalarını gösteren bir heykel var. Burada biz akşam ettik burayı, görüyorsunuz. Ee, şimdi tek tek heykelleri göstereceğim size. Bu da evliliğin aşamaları. Bakın cicim ayları, evliliğin ilk yılları. Şiddetin olduğu kısım. Devam ediyorum. Burada evliliğin bereketini anlatıyor aslında. Çünkü birazdan çocuk kısmı da var. Bakın burada kadın kilo almış. Adam hayattan <laughs> bezmiş. Ve devam ediyorum. Ailenin temel yapı taşı çocuklar dünyaya gelmiş. Ve en güzel kısım. Benim en sevdiğim. <laughs> Evliliğin sonu.